Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde gerçekten ilginç bir isim var: Carl Gustav Jung. yirminci yüzyılın hem çok etkili hem de bir o kadar tartışmalı düşünürlerinden biri.
Kesinlikle öyle.
Psikiyatr Anthony Stevens'ın Jung kitabını temel alacağız, Dost Yayınlarından çıkan çevirisiyle Jung'u anlamaya çalışacağız.
Jung hem bilim insanı kimliğiyle öne çıkıyor hem de e, nasıl diyelim akıl dışı, ezoterik görülen konulara derin bir merakı var. Tam bir paradokslar yumağı yani.
Evet, bizim de amacımız bu zengin ama bazen de biraz korkutucu olabilen düşünce dünyasından en temel, en çarpıcı noktaları damıtmak olacak sizin için.
Jung'u anlamak için hayatına bakmak şart ama çünkü kendi teorisini herkesten çok kendi iç dünyasını anlama çabası üzerine kurmuş diyebiliriz.
Kendi üzerinde çalışmış yani.
Aynen öyle. Çocukluğundan beri içe dönük, e, düşlerine, imgelerine odaklanan biri, bilincin sınırlarını zorlayan bir yapısı var.
Stevens'ın kitabında da geçiyor. Sanki normal olmak vasat insanın idealidir dermiş gibi bir hali var Jung'un.
Evet, evet.
Gelin o zaman bu sıra dışı zihnin katmanlarına birlikte bakalım, sık sık durup, peki bu sizin için ne ifade ediyor diye soracağız. Başlayalım mı Jung'un yaşamıyla? Çünkü hayat hikayesi teorilerinin anahtarı gibi duruyor.
Kesinlikle. İsviçre Kesswil'de doğuyor. Babası bir papaz, annesi Emily Preiswerk'te ilginç bir aileden geliyor. Yani hem entelektüel hem ruhani açıdan zengin ama çelişkili kökler var.
Nasıl çelişkiler mesela?
Şöyle bir yanda doktor ve hatta mason olduğu söylenen bir büyük baba var. Goethe'nin gayrimeşru oğlu olduğu dedikoduları falan.
Oo, ilginçmiş.
Diğer yanda ise anne tarafından büyük babası Samuel Preiswerk bir teolog ama ruhlarla konuştuğu falan söyleniyor. Yani akıl ve sezgi, bilim ve mistisizm çatışması ailede mevcut.
Bu karışım onun zihnini nasıl etkilemiş olabilir sizce?
Derinden etkilemiş olmalı. Çocukluğu da pek kolay geçmiyor zaten. Stevens boğucu bir ev atmosferinden bahsediyor. Anne babasının sorunları var.
Özellikle annesiyle ilgili bir durum var sanırım.
Evet, Jung henüz üç yaşındayken annesi bir ruhsal çöküntü yaşıyor ve bir süre hastanede kalıyor. Bu erken ayrılık e, önemli bir iz bırakıyor.
Bağlanma kuramıyla paralellikler kurulabilir mi burada?
Kesinlikle John Bowlby'nin çalışmalarıyla düşünürsek bu tür bir erken ayrılık duygusal bir mesafeye, kendine aşırı güvenmeye, hatta belki de sevgi, kadın gibi kavramlara karşı bir güvensizliğe yol açabiliyor. Jung'un sonraki hayatında ve teorilerinde bunun izlerini görüyoruz.
Baba figürü nasıldı peki, papaz olan baba?
Onu da zayıf ve inancını yitirmiş olarak görüyor. Yani güçlü bir eril model de yok aslında çocukluğunda.
Okulda da yalnızlık çekiyor, hatta bir dönem bayılma nöbetleri geçiriyor.
Evet, haksız yere suçlandığı bir olaydan sonra başlıyor bu nöbetler ve bir süre okula gidemiyor. Tamamen kendi iç dünyasına kapanıyor.
O dönemde yaptığı ilginç şeyler var. Kalem kutusundaki tahta adamcıkla ritüeller, bahçedeki taşla konuşmalar, ben onu muyum, o mu ben gibi.
Bunlar ne anlama geliyor?
Bunlar onun dış dünyadan çok içsel gerçekliğe ne kadar odaklandığının erken işaretleri aslında. Şey, Stevens mesela o taşla olan ilişkisini Jung'un daha sonra yansıtma diyeceği mekanizmanın, yani kendi içsel durumlarımızı dış nesnelere yansıtma eğilimimizin ilkel bir formu olarak yorumluyor.
Simyaya ilk adım gibi mi yani?
Belki de o içe kapanma döneminde o meşhur kişilik numara bir ve kişilik numara iki ayrımı doğuyor.
Evet. Nedir o?
No bir günlük hayattaki okula giden sıradan Carl, yani dışarıya gösterdiği yüzü. No iki ise daha derinlerdeki, zamansız, e, doğayla ve Tanrı'yla bağlantılı hissettiği içsel benliği. Jung hep No ikinin daha gerçek olduğunu hissetmiş.
Bu daha sonraki ego ve benlik self kavramlarının habercisi gibi mi?
Aynen öyle. O ikiliğin tohumları burada atılıyor. Babasıyla da dini konularda çatışmalar yaşıyor. Jung deneyimlemek, bilmek istiyor, babası ise sadece inanmasını talep ediyor. Bu da onu kiliseden soğutuyor.
Peki sonra nasıl toparlanıp akademik hayata dönüyor?
Bir irade gücüyle o bayılma nöbetlerini aşıyor ve derslerine asılıyor. Felsefeye, edebiyata yöneliyor. Özellikle Goethe'nin Faust'u onu çok etkiliyor.
Faust'ta ne buluyor?
Kendi No iki kişiliğinin bir yansımasını insanlığın ortak dramıyla bir bağ kuruyor sanki. Sonra tıp okumaya karar veriyor. Bunda gördüğü bir düşün de etkisi var.
Tıp okuması da ilginç bir seçim.
Evet, doğa bilimlerine yöneliyor. Babasının ölümü de üzerindeki baskıyı kaldırıyor. Kendi yolunu çizme özgürlüğü veriyor sanki. Öğrencilik yıllarında bir başka önemli düş görüyor. Elinde titrek bir ışıkla sisler içinde ilerliyor, arkasında dev bir gölge var.
Brock'un hayaleti dediği düş mü bu?
Evet, o düş ona sahip olduğu en değerli şeyin o küçük bilinç ışığı olduğunu ve onu genişletmesi gerektiğini öğretiyor. Yani bilginin önemini kavruyor.
Mezuniyet sonrası Zürih'teki Burghölzli Psikiyatri Hastanesi'ne giriyor. Eugen Bleuler'in yanına.
Evet, Bleuler çok önemli bir isim, şizofreni terimini bulan kişi. Jung'un yeteneğini fark ediyor ve onu destekliyor. Jung burada kelime çağrışım testi üzerine çalışıyor ve ün kazanıyor.
Nedir bu testin olayı?
İnsanlara kelimeler söyleniyor ve akıllarına ilk gelen kelimeyi söylemeleri isteniyor. Jung, insanların belirli kelimelere verdikleri tepki sürelerindeki ve cevaplarındaki tutarsızlıklardan yola çıkarak, bilinç dışındaki duygusal olarak yüklü düşünce kümelerini, yani kendi deyimiyle kompleksleri ortaya çıkarıyor.
Freud'un bastırma fikrine bir kanıt gibi yani.
Aynen öyle. Deneysel bir kanıt sunuyor adeta. Ayrıca şizofren hastalarının o anlamsız gibi görünen hezeyanlarının, konuşmalarının altında aslında derin sembolik anlamlar yattığını fark ediyor. Şizofreniyi içe dönük libido olarak kavruyor.
Bu çalışmaları Erken Bunamanın Psikolojisi kitabıyla onu daha da ünlendiriyor.
Ve işte tam bu noktada yolu Freud'la kesişiyor.
Evet, çalışmalarının Freud'un kuramını desteklediğini fark edince bin dokuz yüz altıda kitabını ona gönderiyor, bin dokuz yüz yedide Viyana'da buluşuyorlar ve ilk konuşmaları tam on üç saat sürüyor.
on üç saat. Müthiş bir entelektüel çekim olmalı.
İnanılmaz! Jung, Freud'da aradığı baba figürünü bulduğunu düşünüyor. Freud da Jung'u psikanalizin geleceği, kendi veliahtı olarak görüyor.
Neden peki? Jung'da ne görüyor Freud?
Birkaç sebep var. Jung çok yetenekli, saygın bir kurumda çalışıyor Zürih'te. Ve en önemlisi Viyanalı bir Yahudi değil.
Antisemitizm endişesi mi var?
Evet, Freud psikanalizin sadece bir Yahudi bilimi olarak görülmesinden, dışlanmasından korkuyor. İsviçreli Protestan Jung'un harekete uluslararası bir saygınlık ve kabul getireceğini umuyor. Ayrıca Jung psikanalizi psikozlara yani şizofreni gibi daha ağır vakalara uygulama potansiyeli taşıyor.
E, Jung da Freud'un zekasına hayran kalıyor ama bu baba-oğul ilişkisi pek uzun sürmüyor galiba.
Sürmüyor. Jung'un karakteri bağımsız, Freud'un fikirlerini sorgulamadan kabul etmesi mümkün değil. Freud ise zamanla daha dogmatik bir tavır sergiliyor, eleştiriye pek tahammülü yok. Uluslararası Psikanaliz Birliği Başkanı oluyor Jung, dergi editörlüğü yapıyor ama alttan alta gerilim artıyor.
Temel anlaşmazlık noktaları nelerdi peki, en önemlileri?
İki ana konu var. Birincisi libido. Freud için libido temel olarak cinsel bir enerji. Jung ise diyor ki hayır, libido daha genel bir psişik enerji, bir yaşam gücü. Cinsellik bunun sadece bir görünümü.
Yani daha geniş bir tanım yapıyor.
Kesinlikle. İkincisi ve belki daha önemlisi bilinç dışı. Freud bilinç dışını daha çok kişisel deneyimlerin, unutulan anıların, bastırılmış arzuların deposu gibi görüyor. Jung ise diyor ki evet, kişisel bilinç dışı var ama onun altında çok daha derin, evrensel bir katman var. Kolektif bilinç dışı.
İşte meşhur kolektif bilinç dışı kavramı. Yani hepimizin paylaştığı ortak bir miras gibi mi?
Aynen öyle. Tüm insanlığın doğuştan getirdiği kalıtsal psişik temel. İçinde de arketipler var, mitlerde, masallarda, rüyalarda karşımıza çıkan evrensel temalar, imgeler, anne arketipi, kahraman arketipi gibi.
Freud ne diyor bu fikre?
Freud bunu tamamen reddediyor. Spekülatif buluyor, bilimsel görmüyor. Jung'un mitolojiden, hastalarının sanrılarından, kendi düşlerinden getirdiği kanıtları kabul etmiyor.
Kopuşun sinyalleri nerede başlıyor?
Jung'un bin dokuz yüz on bir on ikide yazdığı Libido'nun Dönüşümleri ve Sembolleri kitabı aslında bir dönüm noktası. Orada libido tanımını genişletiyor, Oedipus kompleksine farklı bakıyor.
Anneye bağlılığın temelinde cinsellik değil, bakım ihtiyacı olduğunu, ensest tabusunun birincil olduğunu savunuyor. Bunlar Freud için kabul edilemez şeyler.
Ve bin dokuz yüz on üçte yollar tamamen ayrılıyor.
Evet, Jung tüm görevlerinden istifa ediyor, psikanaliz hareketinden çekiliyor ve büyük bir yalnızlığa düşüyor. Kaçınılmaz bir çatışmaydı belki de. İki güçlü karakter, iki farklı bakış açısı. Jung'un kendi bireyleşme ihtiyacı Freud'un otoritesiyle çarpışıyor.
Bu kopuş Jung'u nasıl etkiliyor? Büyük bir sarsıntı olmalı.
Hem de çok büyük, yaklaşık beş yıl süren derin bir içsel krize giriyor. Stevens'ın ve kendisinin de bilinç dışıyla yüzleşme dediği bir dönem bu.
Psikozun eşiğine geldiği söyleniyor.
Evet, kendisi de bunu ifade ediyor. Korkunç düşler, kehanetvari vizyonlar görüyor. Avrupa'nın kan gölüne döndüğünü, donduğunu falan görüyor ki sonrasında Birinci Dünya Savaşı patlak veriyor.
Özel hayatında da çalkantılar var o dönemde sanırım. Eşi Emma ve Tony Wolf ile olan ilişkisi.
Evet, o da bu içsel süreci etkilemiş olabilir. Jung, bir erkeğin hem bir eş anne figürüne, Emma, hem de bir esin perisine, femme inspiratrice, Tony Wolf'a ihtiyaç duyabileceğini düşünüyordu. Bu durum daha sonra geliştireceği anima, yani erkeğin içindeki dişil arketip kavramıyla da yakından ilişkili. Annesinden erken yaşta ayrılması, genç hizmetçiye duyduğu ilgi, bunlar da animanın kökenlerinde rol oynamış olabilir.
Bu yüzleşme sırasında neler yaşıyor? Kulağa hem korkutucu hem de ilginç geliyor.
Gerçekten de öyle. Bir düşünde kahraman Sigrid'i öldürüyor mesela. Bu eski kahramansı ego ideallerini feda etmesi anlamına geliyor. Çocuk gibi kumla, taşla oynamaya başlıyor. Evde sesler duyuyor, hayaletler olduğuna inanıyor.
Ama bir yandan da kendini gözlemliyor, değil mi? Bir bilim insanı gibi.
Kesinlikle. İşte diyor, bir psikiyatrist sinir krizi geçiriyor, bu eşsiz bir araştırma fırsatı. Kendini bir denek olarak kullanıyor adeta. Bu süreçte aktif imgelem tekniğini geliştiriyor.
Nedir o teknik?
Bilinçli olarak içsel imgelerle, fantazilerle diyaloğa girmek. Onları serbest bırakıp nereye götürdüklerine bakmak. Sanki bir uçuruma yuvarlanma hissiyle başlıyor.
Bu yolculuklarda kimlerle karşılaşıyor?
Salome ve Filimon gibi arketipik figürlerle karşılaşıyor. Özellikle Filimon ona çok önemli bir şey öğretiyor. Pişenenin nesnelliğini, yani düşüncelerin bizden bağımsız, kendi başlarına var olan şeyler olduğunu. Ormandaki hayvanlar gibidirler diyor Filimon. Filimon, onun için bir tür içsel bilge rehber, bir guru haline geliyor.
Anima figürüyle de karşılaşıyor sanırım.
Evet, yaptığı işin sanat değil bilim olduğunu söyleyen içsel bir ses duyuyor. Bu da anima figürüyle ilk temaslarından biri.
Tüm bu deneyimlerini önce kara kitapları, sonra da çizimlerle, kaligrafiyle zenginleştirdiği o meşhur kırmızı kitaba kaydediyor.
O dönemde mandala çizimleri de yapıyor.
Evet, Birinci Dünya Savaşı sırasında bir kampta görevliyken başlıyor mandala çizmeye. Bu dairesel, merkezcil desenlerin ruhsal bütünlüğün merkezi olan benliğin, self'in sembolleri olduğunu fark ediyor. O ünlü Liverpool ve Manolya ağacı düşü de bu dönemin sonlarına doğru geliyor ve kendi bireyleşme sürecinin bir özeti gibi.
Yani bu kriz dönemi aslında onun için bir nevi yeniden doğuş mu?
Kesinlikle. Yaşamının temel meselelerini çözdüğü, psikolojisinin ham maddesini, yani simyacıların deyimiyle prima materyasını bulduğu yıllar, Ellenberger'in yaratıcı hastalık dediği türden bir süreç. Freud da benzer bir süreç yaşamıştı kendi kuramını geliştirirken. Yoğun çalışma, çöküş, dönüşüm ve yeni keşifler. Bu deneyim Jung'un Freud'un etkisinden tamamen çıkıp kendi özgün sistemini kurmasını sağlıyor.
Ve bunun sonucunda Psikolojik Tipler kitabı ortaya çıkıyor.
Aynen öyle. bin dokuz yüz yirmi birde yayınlanan bu kitap hem kendi içsel arayışının bir ürünü hem de Freud ve Adler gibi diğer önemli figürlerle arasındaki farkları ortaya koyma çabası.
Psikolojik tiplerden anlatıyor peki? İnsanları kategorilere mi ayırıyor?
Amacı etiketlemekten ziyade insanların dünyayı algılama ve yargılama biçimlerindeki temel farklılıkları anlamak ve anlatmak. İki temel tutumdan bahsediyor: İçe dönüklük ve dışa dönüklük.
Enerjiyi nereden aldığımızla ilgili değil mi?
Evet, içe dönükler enerjilerini daha çok iç dünyalarından, düşüncelerinden, duygularından alırken, dışa dönükler dış dünyadan, insanlardan, olaylardan alıyor. Bir de dört temel psikolojik işlev tanımlıyor.
Onlar neler?
Düşünce ve duygu bunlar rasyonel yani yargılayıcı işlevler. Düşünce bu nedir diye sorar, mantıksal analiz yapar. Duyguysa bunun değeri nedir diye sorar, hoşlanma hoşlanmama, kabul ret temelinde değer biçer. Diğer ikisi ise irrasyonel yani algılayıcı işlevler, duyu ve sezgi.
Duyu ve sezgi arasındaki fark ne?
Duyu, beş duyumuzla somut gerçekliği, şu an burada ne var sorusunu algılar, anı yaşar. Sezgi ise olasılıkları, geleceği, işlerin nereye varabileceğini, nereden gelip nereye gidiyor sorusunu algılar, daha çok bütünlüğü, gizli potansiyeli görür.
Yani herkeste bu dördü var ama bazıları daha baskın.
Evet, herkeste bu dört işlev potansiyel olarak var ama genellikle biri veya ikisi daha baskın, daha bilinçli kullanılıyor. Diğerleri ise daha az gelişmiş, daha bilinç dışında kalıyor ve bizim gölge tarafımızı oluşturabiliyor. Mesela baskın olarak dışa dönük düşünen biri çok iyi organize olabilir, mantıklı planlar yapabilir ama belki duygusal değerleri veya sezgisel olasılıkları göz ardı edebilir.
İçe dönük sezgisel biri ise derin içgörülere sahip olabilir ama bunları dış dünyaya aktarmakta zorlanabilir.
Jung kendi tipini de tanımlıyor sanırım.
Evet, kendisinin içe dönük sezgisel düşünen tip olduğunu söylüyor. Bu tipoloji kendimizi ve başkalarını daha iyi anlamak, farklılıklara saygı duymak ve kendi tek yönlü bakış açımızın farkına varmak için bir araç aslında. Kendinizi veya çevrenizdekileri düşününce bu yaklaşımlardan hangileri size daha tanıdık geliyor mesela?
Bireyleşme mesela. Çok sık duyuyoruz bunu Jung bağlamında.
Bireyleşme, individuation, belki de Jung'un en merkezi, en önemli kavramı. Bu, yaşam boyu süren bir psikolojik gelişim ve bütünleşme süreci. Özellikle hayatın ikinci yarısında ön plana çıkıyor.
Amacı ne bu sürecin?
Amaç, bilinçli benliğimiz olan egoyla bilinç dışımızdaki tüm potansiyelleri bastırdığımız gölge yönlerimizi, içimizdeki karşı cins arketipini, anima animus, kolektif bilinç dışının bilgeliğini yüzleşerek bütünleştirmek ve nihayetinde kişiliğimizin asıl merkezi, bütünlüğü ve potansiyeli temsil eden benlik, self'e ulaşmak. Yani kendini olmak, eşsiz potansiyelini gerçekleştirmek.
Sadece ben olmak değil, bütün ben olmak gibi mi?
Tam olarak öyle. Jung'un yaşlandıkça daha bilge, daha sakin, daha bütünlüklü bir insana dönüşmesi, Zürih Gölü kıyısında inşa ettiği Bollingen Kulesi, ki burası onun hem sığınağı hem laboratuvarıydı hep, bu bireyleşme sürecinin somut yansımaları.
Simyaya olan ilgisi de bununla mı bağlantılı?
Evet, Richard Wilhelm aracılığıyla Altın Çiçeğin Sırrı gibi Taocu metinlerle ve simyayla tanışması onun için bir dönüm noktası oluyor. Simyayı metalleri altına dönüştürme çabası olarak değil, tamamen psişik bir dönüşüm sürecinin, yani bireyleşmenin sembolik bir ifadesi, bir metafor olarak görüyor. O kurşunu altına çevirme süreci aslında ham, farklılaşmamış psişeyi bütünlüklü benliğe dönüştürme çabası.
Kolektif bilinç dışı ve arketipleri biraz daha açalım mı? Hani şu evin katmanları metaforu vardı Jung'un.
Evet, o meşhur rüyası, kendini bilmediği bir evde görüyor. Üst katlar modern, aşağı indikçe eskiyor. En altta ilkel bir mağara ve kafa tasları buluyor. İşte bu evin katmanları gibi psişenin de katmanları var diyor. En üstte ego var, yani bilincimizin merkezi, ben dediğimiz şey. Hemen altında kişisel deneyimlerimizin, unuttuklarımızın, bastırdıklarımızın olduğu kişisel bilinç dışı ve onun içindeki kompleksler, duygusal yüklü anı kümeleri yer alıyor.
Gölge nerede duruyor?
Gölge de genellikle bu kişisel bilinç dışı katmanında. Kabul etmek istemediğimiz, kendimize yakıştıramadığımız karanlık, ilkel yönlerimiz. Genellikle başkalarına yansıtırız, günah keçisi ararız.
En altta da kolektif bilinç dışı mı var?
Evet, en derinde tüm insanlığın ortaklaşa sahip olduğu doğuştan gelen psişik temel, Kolektif bilinç dışı ve bunun yapı taşları olan arketipler.
Arketipler tam olarak nedir? Soyut fikirler mi?
Hayır, sadece fikir değil. Bunlar evrensel, doğuştan gelen eğilimler, davranış kalıpları, imge oluşturma potansiyelleri, nöropsikik merkezler gibi düşünebiliriz. Mesela anne arketipi sadece bir fikir değil, aynı zamanda bir bebeğin anne figürüne nasıl tepki vereceğini, ondan ne bekleyeceğini şekillendiren içsel bir program. Kahraman arketipi, bilge yaşlı adam kadın, hilebaz, trickster, bunlar tüm kültürlerde farklı kılıklarda karşımıza çıkan temel kalıplar.
Peki bunlar nasıl aktifleşiyor?
Kişisel deneyimlerimizle etkileşime girdiklerinde. Mesela anne arketipi, gerçek annemizle veya bize bakım veren kişiyle olan ilişkimizde dolar, şekillenir ve bizim kişisel anne kompleksimizi oluşturur.
Etoloji ile, yani hayvan davranış bilimiyle paralellikler kuruyor sanırım Jung.
Evet, Konrad Lorenz'in doğuştan gelen serbest bırakma mekanizmaları, D S B M dediği şeyle arketipler arasında bir benzerlik görüyor. Yani belirli uyaranlara karşı içgüdüsel, kalıtsal tepkiler verme eğilimi. Bu fikirler o dönemde davranışçılığın hakimiyeti nedeniyle pek kabul görmüyor ama bugün evrimsel psikoloji gibi alanlarda yankı buluyor.
Bir de anima ve animus var. Onlar nedir?
Bunlar da temel arketiplerden. Anima, erkeğin bilinç dışındaki dişil yönü, animus ise kadının bilinç dışındaki eril yönü. Bunlar hem içsel bütünleşme için önemli hem de karşı cinsle ilişkilerimizi, özellikle de aşık olma durumunu derinden etkiliyorlar. Sıklıkla kendi anima veya animusumuzu karşımızdaki kişiye yansıtıyoruz.
Yani psişe oldukça karmaşık ama kendi içinde bir düzeni var gibi.
Kesinlikle. Jung'a göre psişe kendi kendini düzenleyen homeostatik bir sistem. Temel ilkesi ödünleme, kompansasyon. Yani bilinç dışı, bilincin tek taraflı tutumlarını, eksikliklerini dengelemeye çalışır. Eğer bilinçli hayatımız çok rasyonel, çok tek yönlü hale gelirse, bilinç dışı rüyalarla, sezgilerle, hatta semptomlarla bizi uyarır, dengeye çağırır.
Hayatın iki yarısı ayrımı da önemli sanırım.
Çok önemli. Jung hayatı kabaca ikiye ayırıyor. İlk yarı yaklaşık otuz beş kırk yaşına kadar daha çok dış dünyaya uyum sağlama, egoyu geliştirme, kariyer yapma, aile kurma gibi biyolojik ve sosyal hedeflere odaklıdır. Personanın yani sosyal maskemizin geliştiği dönemdir.
İkinci yarıda ne oluyor peki?
İkinci yarıda ise yön içe döner. Artık kültürel ve ruhsal hedefler, anlam arayışı, ölümle yüzleşme ve en önemlisi bireyleşme yani bütünleşme süreci ön plana çıkar. Jung, modern kültürde bu geçişi kolaylaştıracak ritüellerin eksikliğinden yakınır.
Orta yaş krizi dediğimiz şey bu geçişle mi ilgili?
Tam olarak onunla ilgili. Jung buna enantiodromia diyor, yani her şeyin kendi zıttına dönme eğilimi. İlk yarıda bastırılan yönler, örneğin çok dışa dönük yaşayan birinin içe dönük tarafı yüzeye çıkar. Bu sancılı bir süreç olabilir ama aynı zamanda bireyleşme için muazzam bir fırsattır. Yaşlılığın amacı ise bilgeliktir. Yani yaşam deneyimini anlamlandırmak ve ölüme hazırlanmaktır.
Gelelim rüyalara. Jung'un rüyalara bakışı da Freud'dan epey farklı, değil mi?
Hem de nasıl farklı. Temelden ayrılıyorlar. Freud için rüyalar neydi? Temelde bastırılmış, özellikle de çocukluktan gelen cinsel içerikli arzuların, isteklerin kılık değiştirerek, sansürlenerek doyuma ulaşma çabasıydı. Asıl amaç uykuyu korumaktı. Rüyadaki imgeler, görünür içerik, aslında gizlenmiş arzuların, örtülü içeriğin birer sembolüydü.
Yorum içinde serbest çağrışım kullanıyordu.
Evet, rüyadaki bir imgeden yola çıkarak aklına ne gelirse onu söylemesini istiyordu rüya görenden. İplerin ucunu takip ederek bastırılmış arzuya ulaşmayı hedefliyordu.
Jung ise buna pek katılmıyor.
Hayır, Jung bu yaklaşımı fazla indirgemeci ve nedensel buluyor. Ona göre rüyalar sadece geçmişteki bastırmalardan kaynaklanmaz. Aynı zamanda geleceğe yöneliktir, amaca yöneliktir, teleolojik. Psişenin bütünleşme çabasının bir parçasıdır. Kaynağı sadece kişisel bilinç dışı değil, çok daha derinlerdeki kolektif bilinç dışı da olabilir.
Yani rüyalar bizi bir yere mi götürmeye çalışıyor?
Aynen öyle. Jung için rüyaların temel işlevi ödünleyici, kompansatör olmalarıdır. Yani bilincimizin tek taraflı, eksik kalmış tutumunu dengelemeye çalışırlar. Eğer hayatımızda çok fazla mantığa yer verip duyguları ihmal ediyorsak, rüyalarımızda duygusal temalar öne çıkabilir mesela.
Rüyalar aldatıcı değil diyor Jung, değil mi?
Evet, bu çok önemli. E, Freud'taki gibi bir sansür mekanizması olduğunu düşünmüyor. Rüyalar saf doğadır diyor. Pişenin dürüst olduğu gibi kendiliğinden ifadeleridir. Aldatmazlar, gerçeği yansıtırlar. O yüzden rüyanın görünür içeriği düşün kendisidir, bir maske değil.
Peki, yorumlama yöntemi nasıl farklılaşıyor? Serbest çağrışım yerine ne kullanıyor?
Jung serbest çağrışımın rüyadan uzaklaştırabileceğini düşünüyor. Onun yerine rüyadaki imgelerin kendilerine odaklanmayı öneriyor. Buna zenginleştirme, amplifikasyon diyor. Yani rüyadaki bir sembolün, mesela bir yılanın sadece kişisel çağrışımlarını değil, aynı zamanda mitolojideki, farklı kültürlerdeki, sanattaki, simyadaki anlamlarını da araştırarak o imgenin etrafında dönmek, anlamını derinleştirmek.
İmgenin kendisiyle kalmak gibi yani.
Evet, bu rüya hangi bilinçli tutumu dengeliyor sorusu merkezde.
Rüyayı bir drama gibi ele alıyor. Başlangıç, serimleme, yer, zaman, karakterler, gelişme, olay örgüsü, tansiyon artar, doruk noktası, dönüm noktası bir şey olur ve sonuç, lisis, rüyanın çözümü veya mesajı.
Sembollere bakışı da farklı sanırım.
Çok farklı. Freud için sembol, gizlenmiş bir şeyin, genellikle cinsel bir arzunun yerine geçen bir işarettir. Jung içinse sembol, bilinmeyeni, henüz tam olarak kavranamayanı ifade etmenin en iyi yoludur. Canlıdır, enerji taşır, potansiyel barındırır. Sadece bir şeyi gizlemez, aynı zamanda yeni bir anlamı ortaya çıkarma potansiyeli taşır. Buna sembolün aşkın işlevi, transcendent function diyor. Yani karşıtları birleştirme ve dönüşümü sağlama gücü.
Kendi rüyasını yorumladığı örnekler var mı?
Olmaz mı? Mesela Freud'dan koptuğu dönemde gördüğü bir rüya var. Avusturya sınırında bir gümrük memuru onu durduruyor, sonra birden kendini on ikinci yüzyılda buluyor ve bir şövalye ona kaseyi ve haçı gösteriyor. Jung bunu yorumlarken hem kişisel bağlamına, Freud'dan ayrılık, yeni bir yola giriş, hem kültürel bağlamına, Avusturya-İsviçre sınırı, Orta Çağ referansları, hem de arketipik bağlamına, şövalye, kase, haç gibi evrensel semboller bakarak anlamını zenginleştiriyor.
Oldukça katmanlı bir yaklaşım gerçekten.
Evet, rüyayı tek bir nedene indirgemiyor, onun çok boyutlu anlamını keşfetmeye çalışıyor.
İşte Carl Jung'un o derin ve gerçekten karmaşık dünyasına yaptığımız bu yolculuğun sonuna doğru geliyoruz. Gördüğünüz gibi hayatındaki dönüm noktaları, o içsel mücadeleleri, Freud'la ilişkisi, hepsi onun temel kavramlarını, arketipler, kolektif bilinç dışı, gölge, anima animus, bireyleşme ve rüyalara bakışını derinden şekillendirmiş. Umarız bu keşif sizin için de e, ufuk açıcı olmuştur.
Kesinlikle. Jung'un fikirleri bugün de bize çok şey söylüyor bence. Yani kendimizi anlamak, içsel çatışmalarımızı çözmek, ilişkilerimizi daha derinlemesine kavramak, hayatın özellikle ikinci yarısındaki anlam arayışımız, hatta rüyalar gibi eş zamanlılık dediği o anlamlı rastlantılar gibi akılcı zihnimizin biraz ötesinde kalan deneyimleri anlamlandırmak için bize hala çok güçlü araçlar sunuyor.
O bütünlük arayışı vurgusu çok önemli galiba modern insan içinde.
Hem de nasıl? Parçalanmış hissettiğimiz bu çağda o bütünleşme hedefi hala çok geçerli ve önemli bir yol gösterici.
Ve size üzerinde düşüneceğiniz bir son soruyla veda edelim o zaman. Jung, kendi kişisel mitlerimizi, yani bize özel anlamı olan hikayeleri, bize seslenen sembolleri anlamanın anlamlı bir yaşam sürmek için anahtar olduğuna inanırdı. Şöyle bir düşününce, sizin sık sık gördüğünüz, tekrar eden düşleriniz veya size bir şekilde güçlü gelen, sizi çeken imgeler, semboller var mı?
Bunlar üzerine biraz kafa yorduğunuzda, acaba sizin iç dünyanız şu anda size kendi bütünleşme yolunuz hakkında ne fısıldamaya çalışıyor olabilir? Bu derinlemesine incelemede bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler. Bugünkü keşfimiz Anthony Stevens'ın Jung adlı eserine dayanıyordu. Bir sonraki yolculuğumuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.